TRT Podcasting yayınına hoş geldiniz.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil.
Baka kalırım giden geminin ardından, baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Serde erkeklik var, ağlayamam. Serde erkeklik var,
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programa Ezginin Günlüğü grubunun notaları ve Orhan Veli Kanık'ın dizeleriyle başladık. Tahmin ettiğiniz gibi bugün Türk şiirinin daha yaşarken marka olan ismini, garip şiir akımının lokomotifi Orhan Veli Kanık'ı anacağız.
Giden geminin ardından, baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Atamam kendimi denize, dünya güzel.
Orhan Veli Kanık'la ilgili sondan başlayarak söylersek, 10 Kasım 1950'de Ankara'da çok talihsiz bir kaza yaşayarak karanlıkta çukura düştü. Bu olaydan 4 gün sonra İstanbul'da bir arkadaşının evinde yemek yerken rahatsızlandı ve 14 Kasım 1950'de yalnızca 36 yaşındayken öldü. Cebinden 23 kuruş ve diş fırçasını sardığı kağıda yazılmış yarım kalan son şiiri çıktı ve bir daha hiç şiir yazamadı.
Erkeklik var, ay aman, serde erkeklik var, ay aman. Baka kalırım giden geminin ardından, baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Atamam kendimi denize, dünya güzel.
Orhan Veli yanındaki iki isim olan Melih Cevdet ve Oktay Rıfat'la birlikte Türk şiirinde bambaşka bir kulvar açmış, bütün eleştirilere rağmen kararlılıkla yürüyerek hepimize garip şiirini armağan etmişti. Orhan Veli, İkinci Dünya Savaşı yıllarının en öne çıkan şairlerinden biriydi. 1930'ların ikinci yarısından başlayarak için için ve sonrasında da açık açık bütün dünyayı kuşatan savaş rüzgarına inat, umutla ve kendi üslubunca şöyle yazmıştı. Harbe giden sarı saçlı çocuk, yine böyle güzel dön. Kirpiklerinde tuz, dudaklarında deniz kokusu. Bir başka şiirinde de Hitler'e şöyle seslenmişti Orhan Veli. Hitler amca, bir gün bize de buyur. Kahkülünle, bıyıklarınla, anneme göstereyim. Karşılık olarak ben de sana mutfaktaki dolaptan aşırıp tereyağı veririm. Askerlerine yedirirsin.
1940'lı yıllar öncesi ve sonrasıyla ülkemizde de teyakkuzla geçen, yazıp çizen, düşünen herkesin birbirine kuşkuyla baktığı kasvetli savaş yıllarıdır. Bu dönemde Nazım Hikmet'in, A. Kadir'in toplumcu ve farklı olan aynı zamanda da yönetim tarafından sakıncalı görülen şiirlerinin yanı sıra geleneksel şiire beklenmedik sertlikte bir tepki de garip şiirinden gelecektir. Bu akımın en tanınan ismi elbette tartışmasız Orhan Veli Kanık'tır. Neler yapmadık şu vatan için, kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik diyen Orhan Veli'dir.
1914 yılında dünyaya gelen Orhan Veli, İstanbul'da başladığı ilk öğrenimini Ankara'da bitirir. Eğitimine Gazi Lisesi'nde devam eder. Burada daha sonra Garip kitabını birlikte yayımlayacağı Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'la tanışır.
İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne girer ve öğrenimini tamamlamadan Ankara'ya döner. Bir süre PTT Genel Müdürlüğü'nde ve Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'nda çalışır. 1947 yılında istifa ederek hayatının geri kalan 3 yılını yazarlık, yayımcılık ve çevirmenlik yaparak geçirir. Bu istifada Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınan Hasan Ali Yücel'in yerine Reşat Şemsettin Sirer'in getirilmesinin büyük payı vardır. Orhan Veli istifa gerekçesinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda değişimle birlikte antidemokratik bir hava estiğini dile getirmiştir. Sanılanın aksine Orhan Veli kendi kabuğuna çekilen, hayatı ve şiiri günlük hayatın içine çekerek her şeyi hafifseyen bir isim olmamıştır. Toplumcu ve tepkici yanını şiirlerinde vurucu cümlelerle göstermese de birçok toplumsal olayda aktif olarak yer almıştır. Nazım Hikmet'in mahkumiyetinin kaldırılması yönünde çaba harcayan isimlerin en başında Orhan Veli Kanık da vardır.
Orhan Veli'nin şiir serüveni genellikle sanıldığı gibi gariple sınırlı değildir. Orhan Veli 36 yıllık yaşamında şiire baş köşeyi ayıran, şiirini durmadan yenileyen bir şairdir. Yahya Kemal'de aruz ölçüsüyle başlayıp Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dranas, Ahmet Kutsi Tecer'de hece ölçüsüyle devam eden ve duyguların coşkuyla dile getirilmesi olarak tanımlanan lirik şiirle başlar yazmaya Orhan Veli. İlk şiirlerinden itibaren aruza ve hece ölçüsüne hakim olduğu, Türkçenin inceliklerini ustaca kullanabildiği dikkat çeker. Aynı yıllarda yaptığı şiir çevirilerinde de bu söyleyişe yatkınlığını gösterir. Şimdi size bir dörtlüğünü sunacağımız Ebabil şiiri, şairin bu ilk döneminin yetkin örnekleri arasındadır. Alıp içinde sesler uçuşan bu akşamdan, hafızamı bir deniz kıyısına çeken yol, aydınlık rüyaların peşine düşen gondol, mavi bir denizde yüzer gibi yanan Şam'dan.
Ebabil şiiri 1930'ların sonunda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Ziya Osman Saba'nın, Ahmet Muhip Dranas'ın ulaştığı kadar lirik ve başarılı olmasının yanında Necip Fazıl'ın mistik dünyasına da yakındır. İlerleyen yıllarda bu şiir dili Orhan Veli'ye yapay gelmeye başlar. 1941 yılında Orhan Veli kendisine asıl ünü getiren kitabı yayımlar. Garip adlı bu kitap Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rıfat imzalarıyla yayımlanır. Ortak kitabın başında yer alan ve Orhan Veli tarafından kaleme alınmış olan önsöz, Garip Manifestosu olarak tarihe geçecektir. Bu önsöz, şiirin nasıl olması gerektiği hakkında yeni görüşlerin ortaya koyulduğu ama daha çok da mevcut şiir anlayışının keskin, alaycı ve sert dille eleştirildiği bir yazıdır.
Edebiyat dünyasında sarsıcı bir etki yaratması da kaçınılmaz olacaktır.
Şiirde ahenk, kafiye, kapalı anlatım, sözcüklerin müzikal değeri gibi kavramlara deyim yerindeyse savaş açmıştır Orhan Veli. Bir şiirde eğer takdir edilmesi gereken bir ahenk varsa onu sağlayan ne ölçü ne de kafiyedir. Ahenk, ölçü ve kafiye dışında da hatta onlara rağmen mevcuttur. Zaten şiir için ahenk lüzumsuz, hatta zararlıdır der ön sözünde Orhan Veli ve nazım dilini acayip olarak niteler. Bu acayiplikleri savunan dar görüşlü insanlar, garip şiirini de konuşma diline benzemiş diye reddederler. Oysa garibin yapmak istediği tas tamam budur. Şiiri konuşma dili içinde üretilir ve yaşanır hale getirmek.
Orhan Veli'nin en sert eleştirisi şairanelik kavramınadır. Mısracı şiir anlayışının bütünün güzelliğini örttüğünü ve buna şairanelik adı verildiğini belirtir. Modern şiir içinde en fazla tartışmaya neden olan anlamın şiirdeki yeri konusunda da Orhan Veli'nin tavrı kesindir ve şöyle der. Şiiri şiir yapan sadece edasındaki hususiyettir. O da manaya aittir. Şiir bütün hususiyeti edasında olan bir söz sanatıdır. Yani tamamıyla manadan ibarettir.
Edebiyat tarihine aşina olanlar Orhan Veli'nin bu ifadelerde doğrudan doğruya Ahmet Haşim'i hedef aldığını tahmin edebilir. Orhan Veli bu ifadeyle Ahmet Haşim'in şairin lisanı nesir gibi anlaşılmak için değil, fakat duyulmak üzere vücut bulmuş, musiki ile söz arasında sözden ziyade musikiye yakın mutavassıt bir lisandır saptamasına da cevap vermektedir. Orhan Veli'nin bir de rakı şişesinde balık olsam satırı, Ahmet Haşim'in göllerde bu dem bir kamış olsam dizesine adeta naziredir.
Şairliği kadar gözlem ve düz yazılarıyla da öne çıkmış olan Cemal Süreya, 1967 yılında yazdığı bir yazıya Orhan Veli'nin Yanlışı başlığını atar. Orhan Veli'nin kavgası edebiyatımızın en büyük kavgasıdır. Buna inanıyorum. Bu kavganın yurdumuzdaki bütün şiir köklerini büyük büyük ırgalayan bir işlevi oldu. Irmağın yatağını daha doğal bir vadiye indirdi. Şiire kasket giydirdi, sivilleştirdi onu diye başlar yazıya Cemal Süreya ve daha sonra tereddütlerini sıralamaya başlar.
Orhan Veli yeni şiiri anlatmak yerine daha çok eski şiirin ne olmadığı konusunda takılıp kalmıştır Cemal Süreyya'ya göre. Bu durum yetenekli bir şair için büyük bir kısıtlamadır. Garip kitabının ön sözünde ben sanatlarda tedahüle, bugünkü dille söylersek geçişkenliğe taraftar değilim demiştir ve şunları söylemiştir Orhan Veli. Şiiri şiir, resmi resim, musikiyi musiki olarak kabul etmeli. Her sanatın kendine ait hususiyetleri, kendine ait ifade vasıtaları var. Şiirde musiki, musikide resim, resimde edebiyat bu güçlüğü yenemeyen insanların başvurdukları birer hileden başka bir şey değil. Ayrıca bu sanatlar öteki sanatların içine girince hakiki değerlerinden de birçok şeyler kaybediyorlar. Orhan Veli'nin bu yaklaşımını şiirde gemileri yakmak olarak değerlendiren Cemal Süreyya yazdıklarına şöyle nokta koyar. Orhan Veli'nin edebiyat hayatımızda hiçbir şairinkine benzemeyen bir kaderi oldu. Yeni şiirimizin işlev olarak kurucusu olan bu adam, kuramını yazılarıyla değil, başka iki şeyle yaptı. Hayatı ve şiiriyle.
Orhan Veli genellikle yoksulluk ve kanaatkarlık içinde geçen hayatından yola çıkarak yazdığı şiirlerinden birine Bedava ismini verir. Sizinle bu dizeleri paylaştıktan sonra yine aynı dizelerin bir bölümünü bu kez Cem Karaca'nın sesinden dinleteceğiz. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı, cam mekanlar bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz, bedava.
Bedava yaşıyoruz, dostlar bedava, hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava, bedava yaşıyoruz, dostlar bedava, hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, Yağmur çamur bedava. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı. Cam mekanlar, onlar bedava. Cam mekanlar, onlar bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz, dostlar bedava. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı. Cam mekanlar, onlar bedava. Cam mekanlar, onlar bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava.
Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz dostlar, bedava.
Orhan Veli'nin içinde yaşadığı yoksul dünyanın kasvetine rağmen yaşama sevinci dolu şiirleri, bu şiirlerde kullandığı yalın dil, o yıllarda şiire başlayan genç şairleri fazlasıyla etkiler. Herhangi bir sanat kaygısı duymadan yalnızca toplumda gördüğü sorunları anlatmaya koyulur genç şairler. Şiir dünyasındaki dengenin bozuluşu özellikle 1950'lerin sonunda büyük bir reddiyeye yol açar. Yalınlıkla tek düzeliği birbirinden ayıramayan eski kuşakların tahtı sallanmaktadır. Açılacak yoldan yakın bir gelecekte de ikinci yeni kuşağa gürleyerek akıp gelecektir.
Orhan Veli'nin şiiri üzerinde konuşurken en çok dikkati çeken nokta şiirin kendisindeki ve dilindeki yalınlığın çok baskın olmasıdır. Süleyman Efendi'nin nasırından duyduğu acıyı ve ölümünü anlatan odur. Bekliyorum öyle bir havada gel ki vazgeçmek mümkün olmasın diyen Orhan Veli'dir. Gün olur alır başımı giderim diye tavır koyan. Bilmezler yalnız yaşamayanlar nasıl korku verir sessizlik insana dizelerini etinde hissederek yazan. Uyandım baktım ki bir sabah güneş vurmuş içime diye umutla seslenen hep Orhan Veli'dir. Bir şiirinde Montör Sabri'yi şöyle anlatır Orhan Veli. Montör Sabri ile daima geceleyin ve daima sokakta ve daima sarhoş konuşuruz. O her seferinde eve geç kaldım diyor ve her seferinde kolumda iki okka ekmek.
Orhan Veli'de toplum, insanlar, hayatın çelişkileri ve geçim sıkıntısı Garip kitabından sonraki dönemde daha fazla öne çıkar. 1945'te Garip'i kendi şiirleriyle genişleterek tekrar yayımladıktan sonra aynı yıl Vazgeçemediğimi, ertesi yıl Destan gibi yayımlar Orhan Veli. Yenisi ve Karşı kitapları ise 1947 ve 49 tarihlerini taşır. 1945 yılından itibaren yayımlamaya başladığı Yaprak dergisiyle birlikte ve yine kendi üslubunca toplumcu temaları çok daha öne çıkardığı görülür.
Ne atom bombası, ne Londra konferansı. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna, umurunda mı dünya şiiriyle ufku olmayan, bencil ve duyarsız insanları 3-5 dizede tokat gibi eleştirir.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil diyerek yol aldığımız programda sözün başında da belirttiğimiz gibi Orhan Veli 1950 yılında 36 yaşındayken Ankara'da belediyenin açtığı bir çukura düşerek yaralanır. Bu kazadan 4 gün sonra İstanbul'da bir arkadaşın evinde beyin kanaması geçirerek hayata veda eder. Öldüğünde cebinden 23 kuruş çıkar. Geride bir de diş fırçasına sardığı kağıttaki ve Aşk Resmi Geçidi adlı yarım kalmış şiiri.
Şiirlerini yazarken heceleri saymamıştır Orhan Veli. Kalıpları tutuyor mu diye dönüp dönüp bakmamıştır dizelere. Montör Sabri'yi, kedileri, kapalı çarşıyı, dalgacı Mahmud'u, işsizliği, Süleyman Efendi'yi, Sicilyalı balıkçıyı, pazar akşamlarını ve kılıksız olmayı, İstanbul'u ve orada yaşamaya çalışırken tutunacak dal arayan bir garip Orhan Veli'yi anlatmıştır. 7 yıl önce söylediğim sözleri 7 yıl sonra aynen düşünüp harfi harfine yazıp söyleyeceksem ben bu 7 yılı niye yaşadım diye sorma cesaretini göstermiştir. İçinden geldiği gibi hesapsız, içten pazarlıksız yaşamıştır. Tıpkı şiiri gibi. Büyüklüğü ve unutulmazlığı en çok da bu yalınlığındadır Orhan Veli'nin.
Bir şiirindeki Dalgacı Mahmut gibi 36 yıla birçok yeniliği, hatta hınzırlığı sığdırarak 14 Kasım 1950'de ölür Orhan Veli Kanık. Şiirinde işim gücüm budur benim, gökyüzünü boyarım her sabah, hepiniz uykudayken, uyanır bakarsınız ki mavi diyen adam. Ne yardan geçerim ne serden, ne denizlerden ne gökyüzünden ama. Bırakmıyor son gördüğüm, bırakmıyor geçim derdi. Oymuş diyorum, zavallı şairin görüp göreceği, dizelerini yazan adam yoktur artık. Ölümünden sonra Yaprak Dergisi son bir kez daha yayınlanır. Birlikte yola çıktıkları Melih Cevdet ve Oktay Rifat, Orhan Veli'den çok daha uzun yaşarlar ve ilerleyen yıllarda kendilerine yeni mecralar bularak şiir ve düşünce tarihimizdeki yerlerini hakkıyla alırlar.
Sevgili dinleyiciler, bugünkü birlikteliğimizin sonunda şiiri Türk insanına sevdiren Orhan Veli Kanık'ı ölümünden 60 yıl sonra tıpkı hepimize okuyup yazmayı sevdiren ilkokul öğretmenlerimiz gibi içten bir sevgiyle anmak ve Orhan Veli Kanık, Türk şiirinin unutulmaz ilkokul öğretmenidir diye tanımlamak istiyoruz. Bazen çok bunaldığınızda, evinizde, okulunuzda, iş yerinizde ve duvarları üzerinize üzerinize gelen başka yerlerde yüzünüzü pencereye çevirip şu dünyadaki konukluğu yalnızca 36 yıl sürmüş olan Orhan Veli'nin o güzelim kısacık şiirini mırıldanın. Mutlaka ama mutlaka yararını görürsünüz. Pencere, en iyisi pencere. Uçan kuşları görürsün hiç olmazsa dört duvarı göreceğine.
Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin ırıpların çalkantısında, balıklar çıkacak yoluna karşıcı, sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline, pul pul, pul pul. Ruhları sustu vakit martıların, kayalıklardaki mezarlarında. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline, pul pul, Pul pul ruhları sustu vakit martıların, kayalıklardaki mezarlarında birden bir kıyamettir kopacak.
Teknik yapımda Mehmet Ercan, katkıda bulunanlar Alper Beşe ve Furkan Gündoğan'la spikeriniz ben Deniz Demir.
Program yapımcınız ben Murat Örem.
Hepinize mutlu bir gün diliyoruz. Son sözü fotoğraf şiiriyle Melih Cevdet Anday söylesin.
4 kişi parkta çektirmişiz. Ben, Orhan, Oktay, bir de Şinasi. Anlaşılan sonbahar. Kimimiz paltolu, kimimiz ceketli. Yapraksız arkamızdaki ağaçlar. Babası ölmemiş daha Oktay'ın. Ben bıyıksızım. Orhan Süleyman Efendi'yi tanımamış. Ama ben hiç böyle mahzun olmadım. Ölümü hatırlatan ne var bu resimde? Oysa hayattayız hepimiz.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil.
TRT Podcasting yayınını dinlediniz.